E-ticarette en çok merak edilen konulardan bir tanesi de şudur. Hangi ürünü satmam lazım? Hangi kategoriyi seçmem lazım? Buradaki kilit nokta kazanç elde etmek istiyor musunuz? Evet, kazanç elde etmek istiyorsanız duygusal bir yaklaşımla ben şunu satacağım, bunu satacağım diye yaklaşmanız doğru olmayacaktır. Kazanç getiren ürünlere ve kategorilere yönelmeniz gerekiyor. Peki hangi ürünler ve kategoriler kazanç getirir? Özellikle günümüzün rekabet ortamından sıyrılıp daha niş alanlara yönelmek, daha özel alanlara yönelmek sizin için çok kazançlı olacaktır. Yani herkesin sattığı ürünü, bütün pazar yerlerinin sattığı ürünler üzerine ben de bunu satayım diye girerseniz siz o rekabet ortamının içine girmiş olursunuz. Ama bunun dışında çok ciddi boşluklar ve alternatif alanlar var. Niş ürün dediğimiz alanlar bunlar işte. Dermokozmetik, gıda takviyeleri, hijyen, takı tasarım. Şu an aklıma gelenler bunlar. Bunun gibi kategorilerde çok ciddi boşluklar var ve çok ciddi kazanç yüzdeleri var. Onun için ürün ve kategori seçiminizi yaparken bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim.